ABA sadece masa başı yapılan bir teknik değil. Sadece LOVA, ayrık deneme öğretimi dediğimiz kısım masa başında yapılan bir teknik. ABA günlük hayatınızda her alanında, her döneminde uyguladığınız bir yöntem. Masa başındakiler çocukları masa başına oturtmak istiyoruz. Çünkü amacımız bu çocukları normal eğitim sistemine, eğitim öğretim sistemine geçirmek. Dolayısıyla eğitim öğretim masa başında yapılan bir şey. 2 yaşındaki bebeğimi <laughs> masa başına direkt oturtmaya kalkmıyorum. Yerde çalışıyoruz ama artık 2 yaşından sonra çocuğumun masa başına geçmesi lazım. Tamamen gelişimsel beklentilerinden dolayı zaman içinde masada. Fakat yemek yerken, banyo yaparken, bahçede oynarken, akşam uyurken istediğiniz herhangi davranış ya da beceriyi öğretirken herhangi bir ortamda kullanabileceğiniz bir teknik.